Nasılsınız yavrularım? Evet, bugünkü masalım Yalnız Yaşayan Kadın. Hayat insana o kadar çok şeyle karşılaştırıyor ki. Bir gün bakıyorsunuz, çoğalmışsınız, bir sürü olmuşsunuz. Bir gün bakıyorsunuz, tek başınıza kalmışsınız. İşte annenizden, babanızdan ayrılıp evlenip geliyorsunuz. Çoluğa çocuğa karışıyorsunuz. Sonra yavaş yavaş biriniz ölüyor. Biriniz tek başına kalıyorsunuz. Evlatlarınız evleniyor, kendi dertlerinin peşine düşüyor. Ne yapacağını bilmez halde Ayşe Hanım bir gün yapayalnız otururken oğlu gelmiş. Anne demiş, böyle yalnız oturulmaz. Koskoca yerde oturuyorsun. Ben burada oturacağım. Sen çık git, ben seni yaşlılar yurduna vereceğim. Bir oğluna bakmış, bir kendine bakmış. Oğlum demiş, başka yerde yaşa. Burası benim evim. Elbette ki bir gün ben öleceğim. Bu ev sana kalacak. Sen bir tanecik çocuğumsun. Olmaz demiş. Sen demiş böyle olur mu, ben çoluk çocuk demiş kira veriyorum, şey yapıyorum, bilmem ne yapıyorum. Almış anasını götürmüş yaşlar yurduna yatırmış. Anne her gece ağlıyormuş. Evladıymış. Ama o koskoca evde bir oda vereyim anne sana bakayım bile dememiş. Aradan seneler geçmiş. Kadın da çok yaşlı değilmiş. Bir gün çok kötü bir hastalığa yakalanmış. Yataklara düşmüş çocuk. Doktorlara gitmiş, oraya gitmiş, buraya gitmiş ama hiçbir derdine çare yok. Ne yapsın? Aklına anası gelmiş. Karısına demiş ki git annemi al gel bakalım, bana bir şey yapar mı? Karısı gitmiş. Oğlun çok hasta demiş. Duydum demiş. Anne ne yapmamız gerekiyor demiş. Anne olduğumu şimdi mi hatırladınız demiş.
Ben bir şey yapamam demiş. Kadın gitmiş. Demiş annem böyle böyle söylüyor. Ben buradan ne yapabilirim ki ona diyor demiş. Aradan bir ay geçmiş. Çocuğun artık bir deri bir kemik kalmış. Analık yüreği ya yine dayanamamış. Müdüre demiş ki beni bir eve götürün. Eve gitmiş. Çocuğunu kısa zamanda iyileştirmiş. İyileştiği günde hiç kimseye hiçbir şey demeden taksiye atlayarak tekrar yaşlılar yurduna gitmiş. Çocuk yaptığı hatayı anlamış. Anlamış anlamasını ama koşa koşa gitmişler. Anne gel, bizimle yaşa, şöyle yap, böyle yap. Yok yavrum demiş. Sen zamanında nasıl yaşayacağıma karar verdin. Bırak da bundan sonra ben nasıl yaşayacağıma karar vereyim. İstenmediğim yerde durmam. Elbette ki benim ömrüm de bitecek. Elbette ki bir gün ben de toprak olacağım. İşte o zaman sen de evlatlarınla baş başa kalacaksın. O zaman annene yaptığın aklına gelsin. Sadece bunu diyorum demiş. Çocuk gitmiş, akşam olmuş. Anne o kadar üzülmüş ki kalp krizinden ölmüş. Ölmüş çünkü evladının daha kötü olmasına hiç razı değilmiş. Evladına kötü bir ilaç da yapmamış. Ama şunu bilin ki kalp bir kere yandı mı Rabbim onu duyar. Bilenmesen de Rabbim bunun cezasını verir. Evet evlatlarım, ben bu kitabı okuduğum zaman çok üzüldüm. İnsanlar bir sürü çocuğunu büyütüyor ama bir tek anne o eve sığamıyor. Hatta kendi evine. İşte evlatlarım, bir gün aynı duruma düşmemek için siz annenize biraz saygı sevgi gösterin. Onu sevin, sayın, el üstünde tutun. İnanın her dargıda kaldığınızda size güzel güzel yollar gösterecektir. Size güzel zamanlar yaşatacaktır. İşte evlatlarım, bugünkü masalım da bu. İnsanlık öldü mü yoksa insanlık nereye gidiyor?
Karanlığa doğru gitmeyin. Aydınlıklar sizi beklesin. İyi geceler yavrum. İyi geceler hepinize. Kocaman öpüyorum. Sizi o kadar çok seviyorum ki. İnşallah ömrünüz uzun, sağlıklı ve mutlu geçsin. Esen kalın yavrularım. Esen kalın.